Ya bu hafiftir, bu basittir, bu küçüktür diye düşünmememiz lazım. Yani farz ne kadar önemli? Ya vacip de önemlidir, sünnet de önemlidir. Şimdi biz öğle namazını kılacağız değil mi? Bu da büyük bir nimet elhamdülillah. Şimdi öğle namazını, farzını kılmadan önce sünnet kılacağız. Sünnet nedir? Nafile bir namazdır. Peygamberimiz kıldığı için o sünnet olmuştur ve biz de Peygamberimiz kıldığı için kılıyoruz, sevap alıyoruz. Şimdi ya bu sünnet nasıl farz değil, ben bunu kılmayayım dese kişi ne olur? Kaybeder. Çünkü bizim farzlarda olan eksikliklerimizi bu sünnet namazlarda, nafile namazlarda, Allah için yaptığımız hayırlı işlerdeki o kazandığımız sevaplarla bu farzlardaki eksiklikler tamamlanacak. Dolayısıyla hiçbir şeyi küçük görmeyeceğiz. İşte Yüce İslam dini özellikle İslam dışına ait olan böyle ölüye bağırıp çağırmak, efendim elini yüzünü böyle vurup yaka parça yırtmak gibi hususları cahiliye adeti olarak görmüştür. Bunu yasaklamıştır. Ne demektir cahiliye adeti? İslam'dan önce, İslam gelmeden önce o toplum şirk toplumuydu. Putlara tapıyorlar idi. Kendilerine göre örfleri, adetleri vardı. İslam onları reddetti. İslam'a uygun olanları kabul etti, uymayanları reddetmiş oldu. Mesela şimdi bugün de bazı örfler vardır. Avrupa'nın örfü vardır. Efendim Doğu'nun, Batı'nın örfleri vardır, adetleri vardır. İslam'a uygunsa onu kabul ederiz. Ama İslam'a uygun değilse onu kabul etmeyiz, reddederiz. Mesela şimdi işte Aralık ayın son günlerindeyiz değil mi? Yılbaşı geliyor. Yılbaşı Hristiyan alemi tarafından kutlanıla gelen bir bayramdır. Peki bunun kaynağı nedir? İsa Aleyhisselam doğmuştur. İsa Aleyhisselam doğum gününü kutluyorlar. Ama İsa Aleyhisselam'ın doğum gününü içki içerek, kumar oynayarak, zina ederek, bir sürü melanet işlerle, küfür işlerle, haram işlerle ne yapıyorlar? Kutluyorlar. Bu yakışan bir şey değil. Tamam hadi peygamberin doğumunu kutlayacaksın. Biz de peygamberin doğumunu kutluyoruz değil mi? Mevlid-i Nebi haftasında, Mevlid kandilinde peygamberimizin doğumunu kutluyoruz. Ama biz içki içerek kutlamıyoruz, dua ediyoruz. Biz efendim kumar oynayarak kutlamıyoruz, hayır hasenatta bulunma gayretinde oluyoruz. Biz efendim o gün zina ederek vesaire falan kutlamıyoruz. Biz ne yaparak kutluyoruz? Kur'an okuyarak, sohbetler yaparak, o günün ehemmiyetini Peygamber Efendimiz faziletini anlatarak o Mevlid kandili peygamberimizin doğumunu kutluyoruz. Dolayısıyla illa bir peygamberin doğum günü yılbaşı olarak kutlanacaksa yani düzgünce adam gibi kutlanması lazım. Ama ne olur? Avrupa böyle yapmıyor ve bu Hristiyanlığın dini kaynaklı olan bir bayramdır. Müslümanlar bunu kutlamaması lazım. Müslümanlar bundan uzak durması lazım. Bu bir cahiliye adetidir. İslam dışı bir örftür, adettir. Tabii şöyle de oluyor. Ha, hocam biz Hristiyanlık adeti olduğu için kutlamıyoruz. Yani niçin? Eğlenmek için kutluyoruz. Niçin olursa olsun.
Eğleneceksek bizim İslam'ın, yüce İslam dininin bayramları bize yeter. Hani Efendimiz Medine'ye geldi, hicret ettiği zaman baktı ki insanlar belli günlerde böyle gülüyorlar, eğleniyorlar, bir farklılık var. Ya bugün nedir dedi Efendimiz? Bugün Medinelilerin bayramıdır dediler. Efendimiz dedi ki Allahu Teala size bu bayramlardan daha hayırlı iki bayram vermiştir. Ramazan bayramı ve Kurban bayramını müjdeledi. Dolayısıyla biz illa sevineceksek, eğleneceksek bizim bayramlarımız bize yeter. Hiçbir Hristiyan Kurban Bayramı'nda kurban kesmemiştir ve kesmez de. Ama ne hikmetse bizim Müslümanlar Hristiyanların bayramını kutluyorlar.